Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir yerden alındı bir şey, böyle şey var. Bunun içinde böyle kurabiye gibi bir şey varmış. Onu böyle kırıyormuşuz. İçinden de bir şeyler çıkıyormuş. İlkini deneyelim. Arkadaşlar, bu da Türk şeftali kurusu. Bunu yiyeceğiz. Videonun sonunda. Aha.
Üstüne ne yazacağım? Üstünde yazılanı oku.
Üstünde
Burada bak bir şey yazıyor.
He, kır bak ye, sürprizlerle, pardon, sürprizlere hazır ol. Böyle bir şey çıktı, bu ne?
Ne şans kurabiyesi.
Ama bu güzelmiş.
Tadına bak bir. Nasıl tadı var?
Güzel.
Ne yazıyor orada? Çıkan şans kurabiyesinin içinde ne çıktı?
Emeklerin karşılıksız kalmayacak. Çabalamaya devam etmelisin.
Hediye bir şey çıktı mı peki? Hediye bir şey çıktı mı?
Hayır.
Bakalım.
Bak.
Ama yok, bak burada ne diyor? Bir şey ne kazanmışsın?
Hı? Aa! 1000 TL ve üzeri siparişinizde acılı ekşi çorba kazandınız.
Oo.
Güzel.
Bir tane daha açacak mısın?
Ha?
Bir tane daha açacak mısın? Bir tane daha aç bakalım ondan ne çıkacak.
Önce hiçbir şey çıkmadı. Yiyecek varmış. Tadı da çok güzelmiş ya.
Nasıl bir tat mesela, tarif et.
Böyle karamel tadını andırıyor ama karamel yok. Babam sen de acıkma.
Güzel bir tadı varmış. Diğerini aç, bir tane daha aç bakalım ondan ne çıkacak.
Allah. Tamam. Bundan güzel bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Aa!
Kurabiye ilk önce açılmamış halini göster. Bak.
Açılmamış hali.
Yok. Şey, kırılmamış hali yani.
Kırılmamış hali bu.
İkiye bölelim.
Evet, ikiye bölelim. Veya yiyelim.
<laughs> Ağzından çıktı. <laughs>
Ya.
Aa, ilginç bir hediye diyor. 2000 TL ve üzeri siparişte Körel tavuk bun. Bu ne?
Japon yemeğidir.
He. Kazandınız.
Arkada ne yazıyor?
Arkasında da yazıyor ki beklemediğiniz birinden ilginç bir hediye alacaksınız. Bunu da bilelim.
Acaba hangi hediye?
Bilmiyorum.
Kurabiye canavarı Durukan.
<laughs>
<laughs> Üçüncüyü de mi açacağım?
Da var. Ben bunu videodan sonra açacağım babam.
Tamam.
Ama yine de bir açalım.
Açalım hadi.
Oh. Ne? Papatya falının sonuçları açıklandı. Fena halde seviyor. Burada ne yazıyor? 2000 TL ve özel siparişinizde köreli tavuk bun kazandınız.
Bir öncekiyle aynı.
Evet. Diğer öncekiyle aynı. Ama bunu da yiyelim.
Tamam. Üstüne bir de kayısı mı yiyeceksin? <laughs>
Şuradan şöyle bir bölebilirsem. Aa baba.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Güzel mi?
Çok güzel.
Çok, çok şekerli.
<clears throat>
O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şöyle şifre de veriyorum.
Şifreyi verme lan, bizim yerimize gidip yerler.
Ha, babam bu ama hani iki tane var ya. Bu. Bak hani 2000 TL yazıyor ya.
Hı.
Ondan iki tane var.
Hı.
Ya ondan evet.
Bir tanesini paylaş, yesinler o zaman. Ama tam görünmüyor. Ha, kodun görünüyor mu? Kod görünmüyor baştaki.
Ya, okuyorum arkadaşlar yavaşça. Büyük E, büyük X. Şöyle harf var ya İngilizce'de o. Büyük F. Arkadaşlar yavaş söylüyorum ki yazın. 1 8 Büyük Z, Büyük J, Büyük P 8. Bu kadardı. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yani verdiğim şey de 2000 TL, pardon bu değil. 2000 TL ve üzeri siparişinizde köreli tavuk bun kazandınız. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. Sushi Express.com.tr/mobil diye bir uygulama varmış galiba, bilmiyorum. O zaman bay bay.